Merhaba arkadaşlar. Miami'deyim. Tatildeyim. Bir şey dikkatimi çekti. Bundan birkaç sene evvel, belki daha uzun, Antalya'ya tatile gitmiştim. Bir otelin, deniz kenarındaki bir otelin önünden denize girdim. Yanımda havlum vardı. Havluyu da serdim. O otelde kalmıyorum. Hemen otel görevlileri gelmişti. İşte buraya havlu atamazsın. Dedim niye atamıyorum? İşte otele ait plaj. Dedim plaj nasıl otele ait? Yan yana oteller. Dedim yani sizin şezlongunuzu, şemsiyenizi kullansam eyvallah, öyle bir şey de yok. Bakın şimdi burası Miami. Dünyanın en ünlü plajı burası, Miami Beach. Şu arkamda gördüğünüz mavi kiralık, yanındaki yeşil kiralık. Arkada oteller var. Kimisi residence bunların, kalanlar var. Onun önünde bak şurada beyaz tenteli olan bir aile. Kendi tentesini getirmiş. Kırmızı öyle. Arkamda gördüğünüz o rengarenk olanlar şemsiyeler öyle. Mavi olanlar, tek renk olanlar kiralık. Yani burası halka ait. Bu arkadaki gördüğünüz oteller kalkıp burası benim plaj bana ait diyemez. O yüzden buradan turizm yetkililerine, bakanlığına sesleniyorum. Bu plajları otellere sattınız mı? Sattıysanız hangi hakla sattınız? Kimin plajını kime sattınız? Eğer satmadıysanız otel nasıl plajda hak iddia edebiliyor? Arkadaşlar, eğer zenginlere, büyük kurumlara taviz verirseniz bunlar sizi komple orayı kapatırlar. Girmenize hiç izin vermezler. New York'ta Long Island diye bir yer var. Tatil yeri. Yani çok oturan da var. Büyük bir, belki 100 kilometre uzunluğunda bir plaj. Orayı zamanında zenginler kapatmak istemiş. Bir kulüp gibi oluşturmak istemiş. İzin verilmemiş burası halka ait diye. Dediğim gibi dünyanın her yerinde geçerlidir. Zengine ufak bir istisna, ne derler ona, Türkçeyi de unuttuk. İstisna gösterirsen parmağını verirsin, bir bakmışsın gövdeni almış. Yetkililere tekrar sesleniyorum. Plajlar halka aittir. Herkes istediği yerde denize girme hakkına sahiptir. Aynen buradaki plajda olduğu gibi. Herkese bol şans.